Evet efendim, Anadolu Üniversitesi ve T R T İşbirliği ile Almanya'nın Köln şehrinde kurulan stüdyomuza bağlanıyoruz. E, stüdyo konuğumuz Işık Uğurlu. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum Pınar Hanım. Sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyoruz efendim, sağ olun. Güzel bir sohbet yapacağız şimdi sizinle. E, stüdyomuzu beğendiniz mi? Önce onu bir soralım.
İnşallah. Ee, tabii çok beğendim. Gerçekten çok güzel.
Harika.
Az önceki konu, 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 konuğunuz da e, çok güzel şeyler anlattı.
Evet, evet.
Ona da özellikle teşekkür etmek isterim. Fakat Köln stüdyonuz gerçekten gerçekten çok güzel. Onu söylemekte e, gurur duyuyorum bir Kölnlü olarak.
Harika. Teşekkür ederiz efendim. Çok güzel. Şimdi işte sohbetlerimize vesile olacak bu stüdyomuz, kanalımız. Efendim şimdi bir Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'nin isterseniz kuruluşunu bize şöyle bir kısaca anlatın. Ardından da Köln'deki faaliyetlerinizden konuşalım isteriz.
Tabii tabii.
Buyurun.
Biliyorsunuz bin dokuz yüz altmış yılından itibaren Almanya'ya, yurt dışına özellikle Almanya'ya e, birçok vatandaşımız çalışma amacıyla geldi. İhtiyaçlarını zaman içerisinde kendi imkanlarla giderdiler. Fakat tam organize olamamanın getirmiş olduğu bir takım problemlerden dolayı seksen üç yılında başlayan bir ön çalışma, daha sonra seksen beş yılında resmi bir açılışla Diyanet İşleri Türk İslam Birliği ilk etapta iki yüz otuz, şu anda da dokuz yüz yanılmıyorsam sekiz dernekle bir merkeze kavuşmuş oldu. Ee, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'nin amacı Almanya'da yaşayan Türk toplumunun dini, kültürel eğitim ihtiyaçlarına ciddi şekilde katkı sağlamak, bu konuda gerekli tedbirleri almak ama bunları yaparken içinde bulunduğu toplumun da değerlerini göz ardı etmeden imkanlarını kullanarak, kendi imkanlarını katarak, fakat içinde yaşanan ülkenin de imkanlarını göz ardı etmeden beraber çalışmayı arzu eden bir e, çalışmayı başlattı. O günden bugüne kadar da devam ediyor. Yaklaşık seksen beşte yirmi sekiz yıldan beri bu iş e, çok başarılı bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Ben de hasbelkader bu kurumda görev almaktan büyük onur duyuyorum. Eğitim ve kültür hizmetlerinden sorumlu müdür olarak çalışmaktayım.
Harika. Peki efendim, e, o zamandan bu zamana önce ihtiyaçlar neydi ilk kurulduğunda? Sonrasında ne tür etkinlikler yapıldı? Merak ediyoruz diyorsunuz siz de haklı olarak içinde bulunduğumuz toplumun da gereklerini e, gözeterek e, çalışmalar yapıyoruz diyorsunuz.
Evet, evet.
Ne tür etkinlikler yapıyorsunuz?
Şimdi Pınar Hanım, birinci kuşağın hemen sonuna doğru DİTİB kuruldu. Yani birinci kuşağın böyle artık ikinci kuşağa, üçüncü kuşağa geçiş dönemi esnasında kurulduğu için ilk etapta birinci kuşağın ihtiyaçları dikkate alınarak, yani dini ihtiyaçları, cami ihtiyaçları dikkate alınarak faaliyete başladı ama daha sonra görüldü ki ikinci, üçüncü, hatta bugün dördüncü kuşağın ihtiyaçlarını da temelini atmak gerektiğine inanıldı ve ondan sonra üç beş sene arayla da DİTİB Eğitim ve Kültür Müdürlüğü diğer müdürlüklere ek olarak faaliyete geçirildi. Şimdi Almanya'da şu anda üç milyona yakın e, Türk yaşamakta. Bunun bir kısmı Alman vatandaşı olsa da e, kendini e, Türk kabul eden arkadaşlarımız.
Evet.
yirmi beş yirmi altı yaşın altında bir milyona yakın insanımız yaşıyor. Bunun altı yüz bini on sekiz yaş altında öğrenci ve gençlerden oluşuyor.
Hı hı.
Şimdi yurt dışında gerçekten kalıcı, barışı seven, kendisine barışık, yaşadığı topluma huzur veren, kendi ailesine ve kendisiyle barışık, gerçekten bir e, nesil e, burada e, sürdürülmesi gerekiyorsa bundan ihtiyaçlarını kesinlikle göz ardı etmemek lazım.
Doğru.
Bir kere burada yaşayan hangi e, Alman çocuğu, İtalyan çocuğu, Fransız çocuğu gibi Türk çocuğu da aynı ihtiyaçlara e, sahip olması gerekiyor. Bir kere okulunda başarılı olması gerekiyor. Özel hayatında sağlıklı olması gerekiyor. Ee, yani bunları düşündüğünüz zaman eğitim, kültür, sosyal etkinlikler hepsi sizi bir takım e, sonuçlar almaya mecbur ediyor. Biz de bu amaçla kuruluşumuzdan sonra DİTİB merkezimizde eğitim kurslarıyla işe başladık. Buna daha sonra kültür kurslarını ekledik. Bu yetmedi. El becerisi kurslarını kattık. Mesleki eğitime de biraz katkı sağlasın diye. Hı hı. Arkasından bilgilendirme, konferans, seminerlerle faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Araştırmalar da arkadan geliyor. Şimdi özellikle şunu söyleyeyim. Bu ülkede bildiğiniz malum olduğu üzere yabancı düşmanlığı da ciddi şekilde var.
Evet.
Fakat yabancı düşmanı olmayan çok iyi Alman dostlarımız da var.
Evet, tabii.
Şimdi diğer ülke e, vatandaşlarını da dikkate aldığımızda gerçekten e, eğer siz insanlara güzel şeyler sunabilirseniz insanlar sizi güzel şekilde anacaklar ve güzel şekilde kabullenebilecekler.
Doğru.
Onun için bu işin de temeli bizim kendi kültür değerlerimizden geçiyor. Türk kültürü, ki bunun ana e, nüvesini din oluşturur.
Evet.
Hoşgörüyle evrensel değerleri içerinde barındıran bir yapıya sahip. Bizim yapacağımız bu güzel değerleri bu ülkede yaşayan diğer insanlara da ama önce çocuklarımıza tanıtmamız, göstermemiz lazım. Çünkü Batı toplumunda bir hoşgörüsüzlük e, ve buna benzer bir takım problemlerin getirdiği sıkıntılar var. Bunu aşmanın yolu kendi değerlerimizi önce kendimiz bilmemiz ve bunu çocuklarımıza bir şekilde öğretmemiz gerekiyor.
Doğru.
Nedir bu?
Sayın Uğurlu, Sayın Uğurlu, affedersiniz.
Bir kere efendim buyurun.
Ee, dediğiniz çok doğru. Aslında Batı toplumunun da e, bunu kasten isteyerek ve e, can yakmak için yaptığına da inanmıyorum. Evrensel değerler bunlar. Ama sizin dediğiniz gibi aslında bizim zaten nüvemizde olan sahip olduğumuz sevgi, saygı, ahlak anlayışını sergileyebilirsek, hatırlayabilirsek onlar da zaten aslında sulh içinde bunu kucaklayacaklardır, kabul edeceklerdir.
Evet.
Önce bizim hatırlamamız gerekiyor galiba ki siz de bunları çok güzel yapıyorsunuz. Buyurun efendim.
Evet, şimdi bu amaçla e, çıktı, yola çıktığımızda bir kere büyüklerin de, yani birinci generasyonun da, birinci neslin de dil problemi vardı.
Evet.
Gerçekten otuz yıldır, yirmi otuz yıldır bu ülkede yaşayıp da tek kelime konuşamayan vatandaşlarımız vardı. Bu da ayıp demeyelim de zaman olamamanın getirmiş olduğu bir e, problemdi.
Hı hı.
En azından merkezde bir pilot oluşturarak bunu diğer derneklerimize örnek teşkil edecek şekilde yapmaya başladık.
Evet.
Ve on binlerce insan, sadece on binlerce insan Köln merkezde Almanca kurslarına katıldı.
Hı hı.
Ve Alman Çalışma Bakanlığı bizim bu çalışmalarımızdan o kadar memnun oldu ki bize Trägerlik, yani kurs düzenleyici sıfatını takarak e, bir görev verdi.
İşte.
Ve bu görev Çalışma Bakanlığı'na başladı. Göç ve Göçmenler Dairesi ile seksen iki bin beş yılından beri devam ediyor. Yani kuruluşundan bugüne kadar Alman kurumlarıyla ortaklaşa düzenlediğimiz bu kurslarda çok ciddi başarılar elde ettik ve etmeye de devam ediyoruz.
Harika.
Ve Köln Merkez Almanya bu bakımdan örnek olmaya devam ediyor.
Hı hı, hı hı.
E, tabii e, merkezimizin Eğitim ve Kültür Müdürlüğümüzün rehberlik yapma, danışmanlık gibi de bir görevi var. Bu görev de diğer derneklerimizde icra ediliyor. Kimler? Sadece bizim derneklerimiz olması şart değil.
Doğru.
Bizden yardım isteyen yabancılar da dahil ki değişik otuza yakın yabancı ülke vatandaşı var Köln'de ve Almanya'da.
Hı hı.
Bu ülkelerin hepsinden e, insanlar bizi arayıp bizden yardım istedikleri zaman onlara da çok pozitif şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Harika.
Hiçbir şeyi saklamıyoruz, kısmıyoruz. Çünkü bu ülkede beraber yaşıyoruz.
Aynen öyle.
Beraber yaşamanın ana şartlarından bir tanesi fedakarlık.
Evet.
Gerekse ayaklarına kadar gidebiliyoruz. Yani Almanca şimdi yeni adıyla uyum kurslarıyla insanlarımızın büyük bir problemine burada parmak basıyoruz.
Ayrıca gençlerimiz için çok ciddi çalışmalar planlıyoruz.
Hı hı.
Türk halk oyunlarını sırf gençlerimize sportif aktivitenin yanında kendi kültür değerlerinden haber olsun, haberdar olsunlar ve en azından diskoteklerde sabahlayacaklarına e, normal günlük şartlarında, okul saatlerinin dışında, akşam saatlerinde gelsinler, yöre yöre kendi e, kültür değerlerinin farkına varsınlar diye yapıyoruz.
Çok güzel. Evet. Çok da memnun olduklarını gözlemledik aslında oradaki gençlerimizin.
Şu anda yüz, tabii tabii bakın ben size kısa bir kısa bir tabii kısa bir e, e, anımı anlatayım.
Orada çok güzel gösteriler yaptılar. Buyurun.
Bir öğrencimiz vardı, e, geldi, dokuzuncu sınıfa gidiyordu, pardon sekizinci sınıfa gidiyordu. Genç bir kızımızdı, on üç yaşlarındaydı, on üç on dört yaşlarında. E, fakat içine kapanıktı. Annesi getirdi, dedi ne olur Işık Bey bunu e, biraz açın ya. Yani bu <laughs> bu içine kapanık, öğretmenler de bundan şikayetçi.
<laughs>
Bu kızımızı folklor kurslarına aldık.
Evet, evet.
Bizim folklor kurslarımızı yaptıktan sonra biz hafta sonu gösterilere gidiyoruz. Aşağı yukarı senede seksen doksan gösterimiz var.
Oo, harika.
Almanya'nın her yerinden davetler gelir. Arkadaşlarımız otobüslerle giderler. Gençler için yan yana gelip beraberce gidip ortak bir takım şeyleri yollarda paylaşabiliyorlar.
Tabii.
Duygularını düşünüyorlar, birbirlerine tanışıyorlar.
Evet.
Kültür alışverişinde bulunabiliyorlar. Arkadaşlık çevreleri genişliyor. Ve bu gençler derneklere gittiği zaman aynı enerjiyi o derneklere de götürüyorlar. Ve bakın sadece DİTİB derneklerine gitmiyoruz. Buradaki diğer Türk dernekleri olduğu gibi Alman kurum kuruluşları, kiliselere de gidiyoruz.
Hı hı.
Mesela bizim tasavvuf musikisi ve e, sema ekibimiz gerçekten e, çok ciddi şekilde ilgi görüyor ve kilise programlarında, diyalog programlarında e, ciddi e, alkış alıyorlar.
Ne güzel.
Konumuza dönersek bu kızımız bu etkinliklere katıldı. Aradan beş altı ay geçti. Tabii ben burada soruyorum annesine, çocukta bir değişim var mı? Vallahi notları düzeldi diyor.
Harika, harika.
Bir ara işte beş altı ay geçtikten sonra öğretmeni geldi.
Özgüven geldi.
Öğretmeni geldi sınıfa, çalışma alanımıza. Dedi biriyle tanışmak istiyorum dedi. Buranın sorumlusu kim? Buyurun benim dedim. Dedi bu öğrenciyi dedi tek tekrar takip etmek istiyorum. Takip etti. Sonra geldi. Dedim niye takip ediyorsunuz? Ya dedi bu kızımız dedi sınıfta çok çalışkan olmasa rağmen bir defa elini kaldırıp söz almaz.
Ne güzel.
Hiçbir şeye katılmaz. Burada Özürler Okulu var. Geri Zekalar Okulu diye vatandaşlar arasında e, yaygındır ama affınıza sığınarak söylüyorum. E, Engeller Okulu'na göndermeyi dahi düşündük bu çekingenliğinin yüzünden.
Estağfurullah. Evet. Evet.
Fakat buraya geldi. Buraya geldikten sonra çocukta muazzam bir değişim yaşıyoruz. Hem notları mükemmel olmaya başladı, hem de çocuğun davranışları değişti. Şimdi arkadaşları oynuyor, koşuyor deyince dedi ki eğer dedi böyle bir öğrenci tipi olursa size gönderebilir miyim?
İşte bu.
Tabii biz ona gerekli cevapları verdik.
Çok güzel.
Dedik ki tabii bakın bu kurslarımız sadece Türkler için değil.
Bu ülkede yaşayan herkes için geçerli. Fakat her kursun kendine göre kuralı var.
Sayın Uğurlu, evet.
Efendim buyurun.
Evet. Ee, aslında etkinlikleriniz amacına tam da ulaşmış diyebiliriz. Çünkü amaç da zaten e, dili, dini, ırkı, rengi ne olursa olsun dünyaya kaliteli, ruhu güzel, içi güzel, keyfi yerinde vatandaş katmak değil mi? İşte zaten de o olmuş. Alman hükümeti de, yetkilileri de, hatta öğretmenleri de demiş ki teşekkür ediyoruz. Bizde de böyleleri var, yardım edin. İşte tam da amacınıza uygun bir şey olmuş. Tebrik ediyoruz sizi.
Evet. Şimdi ayrıca e, bizim kültür kurslarımızda e, özellikle Türkçe kursu çok önemli bir yer tutar. Sebebi de şudur. Biliyorsunuz Almanya'da okullarda Türkçe dersleri pek yaygın değil. Her ne kadar veriliyor gibi olsa da, işte söylediğim gibi hani veriliyor gibi oluyor ama evet, gerçek manada fazla bir e, verildiğini de söylemek mümkün değil. Hı hı. Ve üst düzey değil, şöyle üstün körü geçirilen bir e, müfredat şeklinde devam ediyor. Şimdi böyle olunca biz merkezimizde acaba bunlardan nasıl istifade edebiliriz, bunları nasıl değerlendirebiliriz? Dedik ya, merkez sadece bir Köln olarak almayın. Köln'ün merkez bir profil, bir model.
Evet.
Bunu bütün derneklerimiz kendi derneklerinde örnek şekilde kullanıyorlar ve yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Ve Türkülerle Türkçe diye bir program başlattık.
Evet.
Yani şimdi bir Türkçe beş yaşındaki, on yaşındaki bir çocuğa bir kere ortak konu bulamıyorsunuz. Biri beş yaşında, biri on yaşında.
Hı hı.
on beş yaşındaki insan da katıldığı zaman yine ortak bir konu bulmanız mümkün değil. Ve kurs şeklinde yaptığınız zaman ilgi görmesi de pek mümkün olmuyor. Önceleri öyle yaptık fakat baktık ki ilgi görmüyor. O zaman biz bunlara bir pedagojik olarak bir şey geliştirelim dedik ve Türkülere Türkçe diye bir şey başlattık. O zaman bu programa, koro şeklinde yapılan bu programa beş yaşında, on yaşında, on beş yaşında değişik yaş gruplarına insanlar katılmaya başladı çocuklarımız.
Sanat. Harika.
Bu çocuklarımız gerçekten senede kırka elliye yakın türküyü ezberliyorlar.
Harika. Hı hı.
Melodisiyle.
Çok güzel. Çok güzel.
Ve düşünün şimdi Yunus Emre'nin şiirlerinden, Pir Sultan'ın eserlerinden veya Hacı Bektaş'ın işte bazı sözlerin Türkçe'ye çevrilmiş şeklinden yan yana getirdiğiniz zaman e, tabii ve bunlar eli bu, anamızın ak sütü gibi tertemiz olan e, şarkılar, türküler e, ve edebiyatımıza girmiş eserler.
Tabii. Her yaştan. Her yaştan çocuk. Evet.
Bunları türkü haline zaten sanatçılarımız getirmişler.
Evet.
Biz sadece onu nakledeceğiz.
Evet.
Yani biz işin en kolayını yapıyoruz aslında.
Çok güzel.
Aslında bu işi yapanların elini ayağını öpmek lazım. Yazanın elini ayağını öpmek lazım.
Her işin kendine göre zorluğu var Sayın Uğurlu.
E, besteleyenin elini ayağını öpmek lazım. E, biz de biz de işin bir parça hamallığını yapmak istedik.
Ee,
Ve bundan dolayı da e, burada çocuklarımıza aktardık.
evet.
İnanın, bakın ilk başta benim kendi çocuklarım olmak üzere Bütün bu kurslara katılanlar çok güzel Türkçe konuşmaya başladılar.
Çok güzel. Sayın Uğurlu, çok teşekkür ediyoruz.
Çünkü her türküde,
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, buyurun.
her türkü,
Hızlıca alalım. Süremiz doldu çünkü.
he, he, tabii tamam.
Son cümleniz olsun. Buyurun efendim.
Şimdi her, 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 her türküde, her türküde kırk elli tane yeni kelime, bir senede bine yakın kelime.
Evet.
Yani bin tane güzel tertemiz kelimeyi Türkçe'ye kazandırdığınız zaman, çocuğunuza kazandığınız zaman o çocuğun çok güzel Türkçe konuşması hem de bozulmamış Türkçe'ye konuşması daha kolay oluyor diyorum.
Aynen öyle. Harika. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Estağfurullah efendim.
Çabalarınız efendim devam etsin inşallah.
Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Sağ olun. Ben de aynı şekilde çok sağ olun.
Hoşça kalın sevgiler.
İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun. Hoşça kalın.